Bu kadar büyütecek bir şey yok. Sen bırakmadın mı çocuğu? Kimle isterse çıkar.
Kardeşimle de öyle mi?
Biz çıkmıyoruz bir kere.
Komiksiniz vallahi. Ay bir erkek için değer mi?
Ya Oğuz benim umurumda bile değil aslında, anlıyor musun? Ben sadece bunu yaptığını hazmedemiyorum.
Ben de seni açık fikirli bir kız sanırdım. Olur böyle şeyler.
İyi o zaman. Oğuz'a sana bir ömür boyu mutluluklar dilerim.
<laughs> Ay yapma Necla, ömür boyu falan ne oluyor? Yoksa siz ilk çıktığınızda evleneceğinizi mi düşünüyorsunuz? Daha durun bakalım. Çok gençsiniz. Neler görecek, neler yaşayacaksınız. Kimleri bırakıp kimlerle çıkacaksınız?
Hı, tam bize göre işler.
Abla. Abla. Ablam yatmış uyuyor.
İyi, kendisi bilir. Hadi başla Ali Rıza. Yarın Necla'yla da konuşsan. O da çok fazla uzatmasa bu konuyu artık. Bak kız kaç kere teşebbüs etti. Ona da günah. Bu adam yüzünden bağırdın çağırdın boşuna zaten. Ay her taraftan yüklenildi kıza.
Sadece ona değil. Ben de nasibimi aldım.
Ben boşuna konuşmadım. Herkes kendine düşeni almıştır. Umuyorum.
Alo.
Banyodaydım, yeni gördüm aradığını.
Niye yaptın Oğuz? Niye beni daha zor bir duruma soktun?
Ne oldu, sana mı yüklendi?
Hem de nasıl?
Leyla, ben seninle görüştüğümüzü söylemedim. Sadece bize artık engel olmamasını söyledim. Sen ne dersen de ben bu işten vazgeçmeyeceğim. Er ya da geç bizi kabul edecekler.
Böyle değil ama. Böyle değil. Evde sığıntı gibi kaldım.
Şimdi çık o evden. Hadi gelip seni alayım. Şimdi çık.
Hayır.
Leyla, artık senin hırpalanmana izin vermeyeceğim. Gelip alayım seni. Bir daha da dönme o eve.
Yapamam. Oğuz. Bir süre görüşmeyelim ne olur.
Ne diyorsun?
Lütfen. Ortalık sakinleşsin. Ben arayacağım seni.
Leyla.
Lütfen dedim. Beni zor durumda bırakma. İlk fırsatta arayacağım seni.
Peki. Ara ama.
Tamam.
Seni seviyorum.
Gerçekten mi?
Şüphen mi var?
Buna inanmaya öyle ihtiyacım var ki.
Seni seviyorum. Senden vazgeçmeyeceğim.
Teşekkür ederim.